Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir ana yemek tarifiyle karşınızdayım. Hiç bu kadar lezzetli bir tavuk göğsü yapmamıştınız ya da yememiştiniz, emin olun. Gerçekten çok pratik hem de çok lezzetli, çok da kolay malzemelerle hazırlayacağız. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimi anlatmaya başlıyorum. 2 adet tavuk göğsü kullanacağım. Biraz büyük boy tercih ettim. Sonrasında ince dilimler halinde fileto haline getiriyorum tavuk göğüslerini. Benimkilerden yaklaşık 5 parça kadar çıktı, incelttim. Sonrasında da kesme tahtamın üzerine koydum. Üzerine bir yağlı kağıt koyabilirsiniz. Ondan sonrasında eğer varsa et için dövme çekiciniz, onu kullanabilirsiniz. Yoksa herhangi bir aparat da size yardımcı olabilir. Mesela bir havanın parçası olabilir bu ya da sert bir cisimle bu işlemi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi işte incecik bir fileto haline geldiler. Sonrasında her zaman yaptığım, her videomda da söylediğim gibi baharatlarımı tavuklarımı pişirmeden önce tavaya ya da fırına koymadan önce mutlaka kullanıyorum. Neden? Çünkü tavuklarımın içine daha güzel işliyorlar. Biraz tuz, biraz karabiber, biraz kırmızı biber bence tavuğa en çok yakışan. Hatta karabiber o kadar lezzet veriyor ki pişirmeden önce tavuğunuza sürerseniz, elinizle de böyle tavuğun her yerine eşit şekilde dağıtırsanız gerçekten çok lezzetli bir hal almış oluyor. Sonrasında da bir adet büyük boy soğan kullanacağım. Onu soydum. İnce ince doğruyorum gördüğünüz gibi. Ben mor soğan kullandım ama beyaz varsa tabii siz beyazını da tercih edebilirsiniz. Çok sağlıklı bir protein kaynağıdır tavuk. Bu nedenle de sofralarımızın vazgeçilmezidir. Fırında, ızgarada kızartarak, haşlayarak bir türü aslında hazırlayabileceğiniz tavuk tarifi var biliyorsunuz. Çünkü kurtarıcıdır tavuk. Hemen her şekilde sokabilirsiniz. İşte benim bu tarifim de gerçekten çok lezzetli olan, tam bir ana yemek, hatta ziyafet sofralarına bile çok yakışan, kutlama sofralarına çok yakışan bir tarif. Bu nedenle ve çok basit. Bunu da kesinlikle belirtmek istiyorum. Hazırlaması, hani mutfakta henüz acemi olan arkadaşlarım bile gerçekten çok yorulmadan hazırlayabilirler ve kesinlikle tüm tattırdığınız kişilerde hayranlık uyandıracak bir tarif iddia ediyorum. Ne yaptım bu arada? Yemeğimden bahsederken soğanlarımı bir tavaya aldım ve kavuruyorum. Üzerine bir büyük boy havucu rendeledim. Onu da ilave ettim. Birlikte kavruluyorlar. Sonrasında da 3 adet mantarımı yıkadım, doğradım. Siz kabuğunu da soyabilirsiniz. Tercih sizin. Onu da diğer malzemelerimin içerisine ekledim ve kavurdum. Sonrasında da ayrı bir kaseye alıyorum. Hem soğusun, biraz orada dinlensin diye. Tavuk Ve bana göre özellikle fırında tavuk varsa olmazsa olmaz kaşar. Kaşar tavuğun bence tamamlayıcı parçalarından bir tanesi. Fırında yapılan her şeye çok yakışıyor. Ben yaklaşık 250 gram kadar kaşarımı rendeledim. Rendenin iri tarafını kullandım. Bunun yarısını az önce hazırladığım harcın, yani mantar, soğan ve havuçların arasına koydum. Üzerine bir miktarda, yani bir kutu kadar da krema ilave ettim. 3 diş sarımsak ve yaklaşık bir çay kaşığı karabiber. Gördüğünüz gibi harika bir sos oldu. Çok lezzetli, şimdiden tahmin edebiliyorsunuz pişince neler olabileceğini. Ayrı ayrı her biri tavuğa çok yakışan lezzetler. Şimdi az önce hazırladığım filetoları alıyorum. O muhteşem harcımı şimdi filetomun içine koyuyorum ve tavuğumu sarmaya başlıyorum. Bir rulo şekline getiriyorum. Her bir filetoda aynı işlemi yapacağız. İçerisine harcı koyup bol miktarda koyup sonrasında sararak rulo haline getireceğiz. Bu arada siz sayıyı tabii ki arttırabilirsiniz. Kişi sayısına göre ya da azaltabilirsiniz. Ama emin olun yetmeyecek. Böyle kapış kapış isteyecekler bir parça bir parça daha diye. Çünkü inanılmaz lezzetli olacak tavuklarımız. Dünya üzerinde en fazla tüketilen et türüymüş tavuk eti. Kırmızı etten, balıktan da önce geliyormuş. Çünkü çok lezzetli. Her hafta evimizde mutlaka yapıyoruz. Her çeşidini yapıyoruz. İşte bu nedenle de ben sürekli farklı tarifler geliştirmek istiyorum. Hatta tariflerimi uygulayıp sevdiklerime tattırmadan da asla sizinle paylaşmıyorum. Hepsi denenmiş tarif. Bu arada ben fırın tepsimi yağladım zeytinyağı ile ve tavuk rulolarımı üzerine yerleştirdim. Sonrasında üzeri için ayrı bir sos hazırladım. Bu da kalan biliyorsunuz kaşarlarım vardı. Üzerine bir yumurta ve 2 kaşık yoğurt ekledim. Bir güzel çırptım ve tavuklarımın üzerine onu da koydum. Sonrasında da 200 derece fırında yaklaşık 35 dakika kadar pişirdim ve işte muhteşem sonuç ortada. Hatta sizin için dilimliyorum. İçini de görün ne kadar güzel piştiğini. Hepinize afiyet olsun. Daha fazla sağlıklı tarif için lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.